Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere aylık verilerin gidişatını göstermek üzere mini grafikleri arkadaşlar kullanmak istiyorum. İngilizcesi Sparklines diye biliniyor. Şimdi burada satışlarımız var. Bunların tabii ki aylık eğilimini gösterecek bir çizgi grafik, line grafik çizebilirsiniz ama hani tablo için nereye koyacağız, edeceğiz? Tabii ki olabilir ama bakın mini grafikler kullanışlı olur diye düşünüyorum. Ekle mini grafikler bölümünde çizgi, sütun, kazanç, kayıp 3 tane var. Aslında 2010'dan beri var bildiğim kadarıyla Excel 2010'dan beri ama az kullanılıyor. Çizgiye basıyorum. Verilerim burada seçtiğim aynı toplama yaptırır gibi bakın aşağı doğru da çekiyorum. İşte 6 aylık verilerin bir eğilimini göstermiş oldu. Ancak tabii bakın istediğiniz renge çevirebilirsiniz. Artı negatif noktalar var birkaç tane. Negatif noktaları kırmızı. O zaman grafiği kahverengi yapalım. Negatifi kırmızı yaptık. İşaretçilerini, işaretçi dediğini acaba? Ha, burada aslında renkleri varmış hazır. Ondan sonra en yüksek noktaları yeşil yapalım. En düşük noktaları yine kırmızı yapalım. Arkadaşlar ilk noktalarını mavi yapalım ve son noktalarını da mor yapalım. Görmüş olduğunuz gibi çok sayıda da aslında formatlama imkanı da var. Burada bir eğilim diye yazarak arkadaşlar gösterebiliriz. Dashboard'da da kullanılabilir. Ondan sonra veriler burada olabilir. Başka yerde bunları bakın alayım. Ondan sonra başka bir yerde verilerimiz olabilir. Ondan sonra hani bir dashboard gibi düşünelim. Ondan sonra burada onun grafiğini oluşturabiliriz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi farklı farklı burada satışlarını, şunlarını, bunlarını gösterebilirsiniz arkadaşlar. Tabii devamı var. Çünkü bunlar üç tür sütun olarak da göstermeniz mümkün. Aynı şekilde seçiyorum. İstediğiniz rengi seçmek mümkün ya da stillerden diyelim. Ondan sonra kullanabilirsiniz. Yine grafiğin rengini farklı noktalarda farklı şeyleri kullanma şansınız olabilir. Arkadaşlar yeşil diyelim. Şöyle bir şey olsun.
Ondan sonra çok sönük oldu değil mi? Ondan sonra biraz o zaman koyu olsun. Yani farklı işte burada var zaten görüyorsunuz. Negatifleri, şeyleri farklı stiller koymuşlar arkadaşlar. Sanki şu fena değil gibi. Evet. Negatifimiz birkaç tane çok az olduğu için iyi görünmüyor. Onun dışında kazanç kayıp win loss diye bir şey var. Arkadaşlar burada da özellikle negatifler için hani finansal tablolarda biliyorsunuz bu bir bütçe ise şuysa negatifleri göstermek isteyebilirsiniz. Negatifleri buldurmak için burada sütun olarak ondan sonra eğilimler 2 diyelim. Burada da kazanç ve kayıp şeklinde arkadaşlar düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sizlere aylık satışların olduğunu varsaydığımız bu tablodaki eğilimi çıkartmayı gördük. Bunu tabii ki genişletebilirsiniz. Ondan sonra böyle bir kullanım şekli var. Farklı şekillerde düşünülebilir arkadaşlar. Onun dışında ekle bölümünden yapıyoruz mini grafik Sparklines diye belirttik arkadaşlar. Yine tabii ki başka grafiklerde çizilebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.